Şu anda Manisa Kula ilçesi Körez Mahallesi'ndeyiz. Burası atıl bir arazi idi. Bu araziyi öncelikle bizi on yıllığını kiralayan, kiralama esnasında bizi bu arazide emeği geçen, yardımcı olan başta Bakanlık, Tarım Bakanlığı, Kaymakam, İlçe Tarım Müdürümüz, İl Tarım Müdürümüz ve siyasilere öncelikle teşekkür ederim. Bu arazinin amacı Kula'ya atıl durumdaki arazileri verimli hale getirmek için ve Kula turizmine katkıda bulunmak için yapılan bir proje. Kula biliyorsunuz turizm bir kenti. Kula'da Yunus Emre, peri bacaları, Kula kaplıcaları ve jeopark turizmi ve artı olarak da lavanta bahçemiz. Çiftçilerimizi atıl arazilerini değerlendirmek amaçlı ve ikinci amacı da turizm amaçlı.
Şu anda e, Manisa ili Kula ilçesi e, Körez Mahallesi'nde bulunan e, Ziraat Odamıza ait lavanta bahçesindeyiz. E, burası hazineye ait bir tarım arazisiydi. E, iki bin yirmi yılında Ziraat Odası Başkanlığımız burayı on yıllığına kiraladı. Daha sonra e, Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından e, uygulanan projeler kapsamında Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzce e, kabul edilen projemizde burası e, bir lavanta bahçesi haline getirildi. Şu anda da lavanta bahçemizin içerisindeyiz. Ee, burada e, amacımız ne? Amacımız e, şu.
Bu durumdaki atıl, kullanılmayan, on yıllardır kullanılmayan tarım arazilerini tarıma kazandırmak. Yani burada şöyle bir amacımız yok. Şu anda halihazırda kullanılan tarım arazilerine lavanta bahçesi kuralım veya kurduralım gibi bir amacımız yok. Temel amacımız atıl durumda kullanılamayan tarım arazilerinde lavanta bahçesi kurdurmak veya tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği yaptırmak. Projenin başlangıcı bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi lavantalarımız dikildi.